Bu parçadan hareketle Orta Asya'nın konargöçer Türkleri ile ilgili yorumlarından hangileri söylenebilir? Orta Asya'nın konargöçer askeri dayanıklı, disiplinli, uyumlu ve süreklidir. Türk konargöçerler zırh, hançer ve mızrak kullanmış, ayrıca oklarını daha uzağa fırlatmalarını sağlayan yayı geliştirmiştir. Konargöçer ordusu yaşadığı bozkırlarda dağınık bir kalabalık olmaktan öte herkesin neyi ne zaman yapacağını iyi bildiği, birbirlerine yardım ettiği bir yapıya sahiptir. Ordu ayağa kalkmış bir halk, yürüyen bir ulustur. Bu ordularda kadınlar da gerektiğinde savaşa katılırdı. Peki şimdi öncülerimize bakalım. Ordu millet anlayışının benimsendiği, yani aslında eli silah tutan herkesin asker olduğu. Arkadaşlar gördüğünüz gibi gerektiğinde kadınlar da savaşlara katılmış. Dolayısıyla ordu millet anlayışı vardır diyebiliriz. Sadece erkekler asker olmamış. Bu yüzden birinci öncülümüz doğru. Coğrafi şartların savaşçılık özelliklerini etkilediği. Evet arkadaşlar, çünkü Orta Asya'da konar göçer bir yaşam biçimini benimsemeleri aslında yaşadıkları bir bozkır coğrafyasından dolayı onların güçlü e, olmalarını sağlamıştır arkadaşlar. Bu sayede savaşçılık özellikleri daha gelişmiştir diyebiliriz. Bu yüzden ikinci öncülümüz de doğru olacaktır. Onlu sistemi kullanarak birlikler oluşturdu. Arkadaşlar paragrafta onlu sisteme dair bir bilgi yoktu. Dolayısıyla üçüncü öncülümüz olmaz. Bu sebeplerle cevabımız bir ve iki, yani D şıkkı olur. Bu bilgilere göre Malazgirt Savaşı'nın seyrini değiştiren olayda aşağıdakilerden hangisinin etkisine vurgu yapılmıştır? Türk tarihinin akışını değiştiren Malazgirt Savaşı'nda Bizans ordusunda bulunan Peçenek ve Kıpçak yani Kuman kökenli askerler Selçuklu askerleri ile karşı karşıya geldikleri zaman börkleri sayesinde birbirlerini tanımış ve Türk soydaşlarının tarafına geçmişlerdir. Yani arkadaşlar Peçenekler ve Kıpçaklar karşılarındakinin de Türk olduğunu anlayınca taraf değiştirmişlerdi. Bunun en büyük etkisi tabii ki kültürel kimlikte olacak bir durumdur. Kültürel kimliklerinden dolayı taraf değiştirecektir ve savaşın seyrini de değiştireceklerdir. Bu sebeplerle cevabımız E şıkkı olur. Bu diyalogtan hareketle Osmanlı Devleti ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? on beşinci yüzyıl sonlarında Osmanlı Devleti'nde ticaret yapıp ülkesine giden Venedikli tüccar Santarelli ile mahallesindeki Immobile arasında aşağıdaki diyalog yaşanır. Bakalım arkadaşlar. Immobile, ticaret için neden Osmanlı topraklarını tercih ediyorsun? Santarelli, ülkede gelişmiş bir yol ağı var. Kervansaraylar ve derbentler ile ülkede sosyal ve hukuki haklarımız, güvenlik dahil her türlü ihtiyacımız karşılanıyor. Immobile, genelde hangi şehirlere uğruyorsun? Santarelli, İstanbul, Konya, Kayseri, Sivas, Malatya ve Erzurum gibi şehirlerin yanında Sinop, İskenderun, Antalya ve Alanya gibi şehirlere de uğruyorum demiş. Peki arkadaşlar bakalım şimdi şıklarımıza.
Bayındırlık faaliyetlerinde bulunduğu, evet Osmanlı Devleti'nde arkadaşlar gelişmiş bir yol ağı ve kervansaraylardan bahsedilmiş. Bunlar bayındırlık faaliyetleridir. Dolayısıyla A şıkkı doğru. Şehirlerinde ticari hayatın canlı olduğu. Bakın Santarelli arkadaşlar pek çok şehirde ticaret yaptığını vurgulamıştı. Dolayısıyla B şıkkı da doğru olacaktır. Uluslararası ticari faaliyetlerin yapıldığı. Bakın arkadaşlar Santarelli Venedikli tüccar olarak geçiyor. Dolayısıyla uluslararası bir ticari faaliyet söz konusudur diyebiliriz. Yabancı devletlere kapitülasyon verildiği, yani ayrıcalık tanındığı, böyle bir bilgi var mı arkadaşlar? Yok değil mi? Sadece e, güvenlikli bir şekilde tüccarların ticaret yapabildiği vurgulanmış. Yabancı devletlerin ekstra bir ayrıcalık kazandığı vurgulanmamış. Bu yüzden D şıkkı olmaz. Ülkedeki ticaret ağının gelişmiş olduğu, tabii ki pek çok şehirde ticaret yapılabiliyor. Dolayısıyla ticaret ağı gelişmiştir diyebiliriz. Bu sebeplerle cevabımız D şıkkı olur. Bu kararın hayata geçirildiğine aşağıdakilerden hangisi kanıt olarak gösterilebilir? Amasya Genelgesi'nde her türlü etkiden uzak milli bir kurulun oluşturulması gerektiği kararı alınmıştır. Arkadaşlar burada bahsedilen kurul tabii ki temsil heyetidir değil mi? Temsil heyeti oluşturulacak. Ee, Erzurum Kongresi'ne geldiğimizde arkadaşlar temsil heyeti Doğu Anadolu'yu temsil edecek. Sivas Kongresi'ne geldiğimizde ise artık tüm ulusu temsil edecek. Dolayısıyla cevabımız C şıkkı olur. Mustafa Kemal bu sözüyle devlet yönetimlerinde benimsenen sistemlerinden hangilerine karşı çıkmıştır? Dünya üzerinde bağımsız ve yeni bir Türkiye devleti vardır. Devleti kuran milletin bir Türkiye Büyük Millet Meclisi vardır. Milletin ve ülkenin tek gerçek temsilcisi bu meclistir. Türkiye Devleti'nin başkanı da vardır. Bu durum ilme yatkındır. Özellikle devletin geleceğini en iyi koruyabilecek bir şekildir. Milli egemenliği belirleyebilecek bir sistemdir. Yani başka makamların resmi durumu ve mahiyeti yoktur. Dolayısıyla arkadaşlar hilafet ve saltanata karşı çıktığını ifade edebiliriz. Çünkü tamamıyla aslında milli egemenliği ve meclisi vurgulamış. E bu yüzden hilafet ve saltanatın kaldırılması söz konusu olacaktır. Ancak liberalizmde arkadaşlar bireysel hak ve özgürlükler ön plandadır. E bu sözlere baktığımızda liberalizme karşı çıktığını ifade edemiyoruz. Bu yüzden cevabımız bir ve iki, yani D şıkkı olur.
Günümüzde bölgeler tek bir özelliğe bağlı kalınmadan farklı özellikler göz önüne alınarak oluşturulmaktadır. Bu farklı özelliklere göre oluşturulan beşeri bölge türleri kısa zaman içerisinde değişikliğe uğrarken, doğal özelliklere bağlı olan bölge türleri uzun zaman dilimi içerisinde içinde değişime uğrayabilmektedir. Buna göre aşağıdaki bölgelerden hangisinin sınırları daha kısa zaman içerisinde değişikliğe uğrayabilir? Beşeri bölgeler daha kısa sürede değişir arkadaşlar. Bölgeleri biz şekilsel ve işlevsel diye ikiye ayırıyoruz. İşlevsel bölge bir bölgeden yönetilme söz konusu ve daha çok hizmet var bu bölge kavramında. Öyle düşünebilirsin. Şekilsel bölgeleri doğal ve beşeri diye ayırıyoruz.
Ve beşeri bölgeler insanla ilgili. Bakalım Şanlıurfa tarım bölgesi diyor. Tarım dediği için insanla ilgili kısa zamanda değişebilir. Cevabımız da A seçeneği olacak. Teke yöresi karstik arazi, eriyebilen kayaçlar arazisi. Bunun değişmesi daha uzun bir süreç alır. Çünkü doğal bölge. Nevşehir çevresi peribacası bölgesi doğal bir bölge. Peribacaları bitki örtüsünün zayıf olduğu yerlerde akarsu aşındırmasıyla oluşan şekiller kayaç yapısı ile ilgili. Aynı zamanda volkanik arazi olması gerekiyor. Karadeniz kıyısı Pseudomaki bölgesi yine doğal bir bölge. İnsan etkisi var tabii bunda biraz da. Hani insanların tahribiyle oluşan orman altı bitki örtüsü tahribatla e, azalabilir. Pseudomakiler, ormanlar vesaire. Fakat A seçeneği çok daha bariz. Erzurum yöresi dağ çayırları yine doğal bölge. Cevabımız da A seçeneği olur. Özellikle delta ovalarında ve vadi tabanlarında yaygın olarak görülen bu toprak türü aşağıdakilerden hangisidir? Aşağıdaki haritada Türkiye'deki bir toprak türünün dağılışı gösterilmiştir. Toprak haritalarından yararlanarak yapalım gençler. Terra Rosa toprakları Akdeniz iklim bölgesinde görülür. Çukurova delta ovası olduğu için orada alüvyal toprak var. Yani Akdeniz bölgesindeki her yerde Terra Rosa görülemeyebilir. Kırmızı renkli Akdeniz toprakları diğer adıyla, işte bu haritayla örtüşmediğini zaten görüyorsunuz. Kahverengi orman toprağı, orman bitki örtüsü altında oluşan humus bakımından zengin olan toprak. Kahverengi zaten koyuluğundan da humus miktarının fazla olduğunu anlarız. Karadeniz iklim bölgesinde yaygın olmakla birlikte Çarşamba ve Bafra delta ovalarında alüvyal topraklar olduğu için oralarda kahverengi orman toprağı yok. Demek ki bu harita ile de örtüşmediğini çok net görebiliyoruz. Kahverengi bozkır toprakları ilkbahar yağmurları ile yeşerip yazın kuruyan kısa boylu otlar olan bozkır bitki örtüsü altında oluşur. Kaldı ki bu toprakların anahtar kelimesi bakın bozkır. Daha çok ülkemizin iç kesimlerinde olacak karasal iklim bölgelerinde yine harita ile çakışmadığını çok net görebiliyoruz. Çernezyom toprakları ise çayır bitki örtüsü altında oluşan humus bakımından çok zengin siyah topraklar ki yine bu harita ile örtüşmediğini görüyoruz. Alüvyal topraklar akarsuların eğiminin azaldığı yerlerde akarsuların biriktirdiği topraklardır ki bakın haritamız ile net bir şekilde örtüşüyor. Kolüvyal toprakları sel suları biriktirir. Aynı zamanda yerçekim etkisiyle dağların yamaçlarından eteklerine bu topraklar toplanabilir. Bu iki toprak taşınmış toprak olduğu için farklı farklı bölgelerden farklı farklı mineraller getirirler ve oldukça verimli olan topraklardır.
Redzina topraklar ile vertisol topraklar ise intrazonal. Yani biz terra rossa, kahverengi orman, kahverengi bozkır, çernezyom, bunlara zonal, bulunduğu yerde oluşan yerli topraklar diyoruz. Kolüvyal ve alüvyal topraklar taşınmış, bulundukları yere başka yerden gelmişler. Redzina ve vertisol toprakları ise bulunduğu yerde oluşur fakat horizonları tam değil. Yani tam olarak bu gruba alamıyoruz. Redzina daha çok Burdur ve şu Gelibolu civarında olacak. Kaya üzerinde ince bir toprak tabakası. Vertisoller gönlümün sol üst köşesi, yani memleketimizin sol üst köşesi olan özellikle Ergene'de yaygın. Balıkesir'de görebiliriz. Bir de Van Gölü'nün batısında bu toprakları görebiliriz. Seçeneklerdeki topraklara bakalım. Vertisollerden bahsettik. Taş doğuran, kara, karakepir diğer adı. Kolüvyallardan bahsettik. Alüvyal tamam. Regosol topraklar taşınmış yani bu grupta. Fakat taşıma işlemini yapan sadece bir dış kuvvet değil. Akarsular, rüzgarlar, sel suları, buzullar vesaire. Volkanik arazi olması gerekiyor aynı zamanda. Moren toprakları ise yüksek yerlerde ülkemizde, dünyada ise kutba yakın yerlerde buzulların biriktirdiği topraklar. Cevabımız bizim D seçeneği olmuştu. Grafikteki verilere göre bu ülkeyle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Aşağıdaki grafikte bir ülkedeki çalışan nüfusun ekonomik faaliyet kollarına göre dağılışı gösterilmiştir. Hizmet sektörü yüksek, sanayi sektörü de yine yüksek, tarım sektörü, tarım sektöründe çalışanların oranı düşük. Demek ki bu ülke gelişmiş arkadaşlar. Mesela Fransa diyebiliriz. Fransa. Evet, nüfus artış hızı düşüktür Fransa'da. Evet. Ham, ham madde ithal edip sanayi ürünleri ihraç eder. Evet, gelişmiş ülkeler ham maddeleri alır, işleyip e, sanayi ürünü olarak satarlar. Ortalama yaşam süresi kısa değil uzun. Çünkü gelişmiş ülke olduğu için e, burada ortalama insan ömrü uzun. Yanlış yani bu. Kalkınma hızı yüksek, geri, e, gelişmiş ülkeler kalkınmış olur. Şehirleşme oranı yüksek. Onun için cevabımız C seçeneği olur. İşte Türkiye'nin bin dokuz yüz yirmi yedi ve iki bin yirmi iki yıllarındaki çalışanların e, sektörlere göre dağılımı, birincil, ikincil, üçüncül ekonomik faaliyetler. bin dokuz yüz yirmi yediden günümüze çok büyük bir değişim olduğunu net bir şekilde görebiliyoruz. Bu sorunun cevabı C seçeneğiydi. Bu illerin sıcaklık değerlerinin aynı olmamasında faktörlerden hangilerinin etkili olduğu söylenebilir. Aşağıda yaklaşık aynı enlemde bulunan Şanlıurfa ve Mersin illerine ait aylık ortalama sıcaklık grafikleri gösterilmiştir. Güneş ışınlarının düşme açısı farklı olamaz. Çünkü aynı enlem üzerindeki farklı yerlere güneş ışınları aynı açı ile gelir. Kara ve deniz dağılışı Kara ve deniz dağılışının etkisi var. Çünkü deniz kıyısında olan yerde yıllık ortalama sıcaklık daha yüksek olur Mersin'de. Fakat karasal olan bir yerde yıllık ortalama sıcaklık daha düşük olur, kış sıcaklığı düştüğü için. Yüksek olan yerde yıllık ortalama sıcaklık düşer, yüksek yerler soğuk olduğu için. Bu durumda iki ve üç etkili, bir etkili değil. Bize etkili olanları sorduğu için cevabımız da D seçeneği olur. Aşağıdakilerden hangisi bu faaliyetlerden biri değildir? Toprağın üst kısmının dış kuvvetler tarafından aşınarak uzaklara taşınması olayına erozyon denir. Dış kuvvetlerin fonksiyonlarından biri olan aşınma, doğadaki dengenin korunması bakımından önemlidir. Ancak bir takım beşeri faaliyetler bu aşınmanın hızlı olmasına neden olur. Yani erozyonu hızlandıran faktör hangisi? Bunu soruyor bize. Çayır ve meralarda aşırı otlatma yapılması, evet, erozyonun önemli sebeplerinden arkadaşlar. Tarım alanlarının nadasa bırakılması, yani sulamanın yetersiz olduğu yerlerde tarlanın dinlendirilmesi. İşte bu durumda toprağın üzeri açık olduğu için rüzgar erozyonuna açık hale gelmiş oluyor. Erozyonu hızlandıran bir faktör yine. Tarım arazilerinin eğim yönünde sürülmesi, normalde bakın şöyle olması lazım. Yani eğimli arazilerde yatay sürme söz konusu olması lazım. Fakat yukarıdan aşağı, aşağıdan yukarı sürersek tarlayı, işte bu erozyonu davetiye çıkartır. Ormanlık alanların tarım arazilerine dönüştürülmesi de yine toprağı koruyan aslında üzerindeki bitki örtüsüdür, ağaçlardır, bitkilerdir. Onu tahrip edersek biz erozyonu hızlandırmış oluruz. Akarsu yataklarında ıslah edici çalışmaların yapılması erozyonu değil seli önleyebilir. Onun için cevabımız E seçeneği olur.
Parçadan yargıların hangisine ulaşılamaz? Geçmişte felsefe gerçekliği bir bütün olarak sadece akıl ve sezgiyle kavramaya çalışmıştır. Bilimin gelişmesiyle bu tutum geçerliliğini yitirmiştir. Günümüzde felsefe artık kapsamlı bir dünya görüşü sunmaktan çok bilim, sanat ve ahlak alanlarındaki kavramları açıklığa kavuşturma çabasındadır. Bu alanlarda ileri sürülen tez ve değer yargılarını eleştirel bir yaklaşımla ele almaktadır. İnsan hayatının bir anlamı olup olmadığını araştırmakta, insanın hangi eylemleri gerçekleştirmesi gerektiğini sorgulamaktadır. İnsanı ve toplumu mutlu edebilecek koşullarla ilgilenmektedir. Felsefe artık bütüncül sistemler yerine daha özel sorunlara eğilmeye başlıyor. Evet, mesela insan hangi eylemlerde bulunmalıdır? İnsanı ve toplumu mutlu edebilecek koşullar nelerdir gibi sorulara yoğunlaşıyor. Felsefe dün de bugün de insana faydalı olmaya devam etmektedir. Doğru arkadaşlar, felsefe bakın gerçekliği bir bütün olarak anlamaya çalışıyor ve şu anda da insan ve toplumla alakalı çalışmalarına devam ediyor. Felsefe günümüzde ağırlıklı olarak değerler üzerine düşünce üretmektedir. Evet, son cümlemizde görüyoruz zaten hayatın anlamına yönelik düşünceler üretiyor.
Felsefe genel olarak varlıkla değil, insan odaklı sorunlarla ilgilenmektedir. Arkadaşlar bakın zaten parçamıza baktığımız zaman özellikle bilim, sanat ve ahlak alanlarındaki kavramları açıklamaya çalıştığını görüyoruz felsefenin ki bu da insan odaklı etkinliklerdir. Felsefe bilimin ortaya attığı savları ve kavramları tamamen konu dışı bırakmıştır. Hayır, konu dışına bırakmamıştır. Zaten felsefe ve bilim etkileşimli disiplinlerdir. Dolayısıyla da parçadan E seçeneğine ulaşamıyoruz. Parçadan hareketle Orta Çağ felsefesine ait temel problem alanlarından hangisine ulaşılabilir? A'da akıl inanç ilişkisi. Mesela Orta Çağ filozoflarının büyük bir kısmı akılla imanın yani inancın uzlaştırılması konusunda hemfikirdir. B'de Tanrı'nın varlığının kanıtlanması. Mesela Orta Çağ Hristiyan filozofları kozmolojik ve ontolojik kanıtla Tanrı'nın varlığına ulaşmak ister. Kötülük problemine Orta Çağ felsefecileri yanıt vermiştir. Ateizmin ileri sürdüğü bir iddiadır. Kötülük problemi, yani evrende eğer Tanrı olsaydı kötülük olmazdı iddiası. Burada evrenin yaratılışından da bahsedilmiyor. Arkadaşlar Platon'la başlayıp Aristo'nun mantığı tarafından ortaya konulan ama çözülemeyen bir problem alanı tümeller problemidir. Tümeller problemi özellikle kavramlarla gerçeklik arasındaki ilişkiyi çözmek ister. Genel kavramlarımızın bağımsız bir gerçeklik olarak genel kavramlara karşılık gelip gelmediği problemi tümeller problemidir. Zaten tümel genel bütün demektir. Cevabımız E olur. Parçada yer verilen görüş hangisine benzerdir? Var olan her şey bir şeyden meydana gelmiştir. Şöyle etrafımıza baktığımızda algıladığımız nesnelerin cam, metal, ağaç, plastik gibi maddelerden yapıldığını görürüz. Bu nesneler kendiliğinden belli bir şekli almamışlardır. Onlara o şekli veren bir usta tasarımcı vardır. Bu tasarımı yapan malzemeye bir biçim verirken gelişigüzel davranmayıp onu bir gerekçeye dayandırmaktadır. Örneğin cam bardakta su içmek, metal tencerede yemek pişirmek, plastik kapta sebze saklamak gibi. Şu halde varlık bir ustanın bir amaç doğrultusunda belli bir maddeye form kazandırmasıyla meydana gelir. Platon'un dualist evren anlayışı ikili evren anlayışıdır. Ona göre gerçeklik idealar dünyasındadır. Bu dünya ideaların kopyasıdır. Empedokles'in pluralizmi çokçuluktur. Varlığı dört ögeye indirger. Su, toprak, hava ve ateşten oluştuğunu savunur. Lemaitre'nin materyalizmi maddecilik, Hegel'in mutlak tin anlayışı idealizmdir arkadaşlar. Varlığın madde ve form halinde meydana geldiğini söyleyen Aristoteles'tir. Onun dört neden anlayışına göre bir varlığı oluşturan bir tasarımcı vardır. Mesela bir masayı düşünelim. Masanın maddi sebebi masanın hangi maddeden yapıldığıdır. E, masaya bir marangoz şekil verecektir arkadaşlar. Mesela buna fail neden denir. Masanın varoluş amacı söz gelimi üzerinde yemek yemektir. Buna ereksel sebep denir. Ve bir de masanın Şekli vardır. Buna da formel sebep denir. Cevabımız E olur. Buna göre Mill'in hangi ahlak felsefesi yaklaşımını savunduğu söylenebilir? Sezgicilik entüisyonizm demektir arkadaşlar. Evrensel ahlak yasasının mümkün olduğunu savunur sezgicilik, temsilcileri Bergson ve Gazali'dir. Pragmatizm faydacılıktır. Ödev ahlakı Kant tarafından savunulmuştur. Bir eylem yalnızca iyi olduğu için yapılmalıdır. Hazcılık ise hedonizmdir. Epikür ve Aristipos tarafından savunulmuştur. Şimdi üç yüz kişinin yolculuk ettiği bir uçağı düşünelim. Havada arızalanıyor ve düşecek. İki seçenek var yetkililerin yapması gereken ihtimal. Ya uçağı yolcular dışında kimsenin zarar görmeyeceği boş bir alan üzerinde patlatmak ya da uçağın düşeceği kentteki insanları gözden çıkarmak. Mill olsaydı muhtemelen basit bir hesaplamayla en fazla sayıda insanın iyiliğini sağlayacak olan seçeneği işaret ederdi. Buna toplumsal faydacılık anlamına gelen utilitarizm denir. Yani bir eylem onlarca, yüzlerce, binlerce insanın iyiliği için yapılırsa ancak o zaman iyi eylem sayılır der utilitarizm. Toplumsal bir fayda gözetir. Yani mutluluk genele yayılmalıdır. Cevap A olur. Parçadan hareketle ifadelerden hangisi Comte'un toplumların gelişim süreciyle ilgili görüşlerini doğru bir şekilde ifade eder? Comte, toplumların gelişim sürecinden üç ana aşamadan geçtiğini ileri sürmüştür. Bunlar bakın teolojik aşamadır. Mesela teolojik aşamalarda her şey doğaüstü güçlerle açıklanır. Metafizik aşamada doğa olayları yerini soyut kavramlara bırakır ve üçüncü aşama pozitif aşamadır, olgusal dönemdir. Her şey bilimsel yöntemlerle açıklanır. Toplumlar yalnızca teolojik aşamadan geçerek modernleşirler. Hayır, çünkü teolojik, metafizik ve pozitif düşünme aşaması ortaya çıkar. Her toplum aynı aşamaları geçmek zorunda değildir. Farklı toplumlar farklı aşamalarda kalabilir. Halbuki Comte'a göre bu aşamalar toplumsal ilerlemenin zorunlu basamaklarıdır. Metafizik aşama toplumların son durağıdır ve bu aşamada bilimsel düşünce egemen olur. Bilimsel düşüncenin egemen olduğu dönem pozitif dönemdir. Toplumlar gelişim sürecinde teolojik aşamayı atlayarak doğrudan pozitif aşamaya geçebilir. Hayır, ikinci sırada metafizik aşama var. Arkadaşlar, pozitif aşama her şeyin bilimin verileriyle açıklanmasıdır. Yani bilimsel bilginin önem kazanması ve toplumların en üst düzeyde geliştiği dönemdir pozitif aşama. Cevap C olur.
Bu ayetlerde aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir? Akrabaya, yoksula, yolcuya hakkını ver. Gereksiz yere saçıp savurma. Çünkü savurganlar şeytanların dostlarıdır. Şeytan Rabbine karşı çok nankördür. Eğer sen kendin dahi Rabbinden umduğun bir lütfu beklemek durumunda olduğun için onlara ilgi göstermiyorsan, hiç değilse kendilerine rahatlatıcı bir söz söyle. Eli sıkı olma. Ölçüsüzce eli açık olma da, sonra kınanacak, kendi aleyhine kendi kendine hayıflanacak duruma düşersin.
İnfakta bulunmak, yardım etmek, israftan kaçınmak, saçıp savurmak. Şecaatli olmak ise cesaret sahibi olmaktır. Ayette şecaatten bahsetmemektedir. Sorunun cevabı şecaattir. İfrat ve tefritten uzak durmak, aşırılık anlamına gelmektedir. Manevi destek olmak ise onlara rahatlatıcı bir söz söyle şeklinde ifade edilebilir. Bu parçadan İslam düşüncesinde yorum farklılıklarının ortaya çıkış sebeplerinden hangisine ulaşılabilir? Hazreti Muhammed'in vefatından sonra kimin halife olacağı ile ilgili tartışmalar, ileri sürülen görüşler ve her görüşün ayet ve hadislerle delillendirilmesi çabaları bazı mezheplerin oluşmasına zemin hazırlamıştır. Hazreti Ali ile Hazreti Ayşe arasında meydana gelen Cemel vakası ve Hazreti Ali, Muaviye bin Ebi Sufyan arasında gelen Sıffin Savaşı, Haricilik ve Şiilik gibi itikadi ekollerin ortaya çıkmasında etkili olmuştur. Dini metinlerden kaynaklanan sebepler, insanın yapısından kaynaklanan sebepler, siyasi sebepler, coğrafi sebepler, kültürel sebepler. Kültürel sebepler olsaydı eğer Mısır, Arap Yarımadası gibi farklılıklar ortaya çıkabilirdi. Coğrafi sebeplerde ortalamada bu cevabı verebiliriz. Farklı coğrafyaların yer alması sonucunda kültürel ve örfi durumların ortaya çıkması. İnsan yapısından kaynaklanan sebepler ise insanlar yorum yapabilir, farklı anlayabilir. Dini metinlerden kaynaklanan sebeplerse ayetlerin tefsir edilmesindeki farklılıklar etkili olacaktır. Fakat burada kimin halife olacağı temel çatışma noktasıdır. Ceyhan şıkkı siyasi sebepler sorunun cevabıdır. Bu parçada vurgulanan düşünceyle aşağıdaki ayetlerden hangisinin mesajı örtüşmektedir? Yeni keşifler bazı bilim adamlarının ve teorisyenlerin insanlık tarihinin zihinsel ve ruhsal bedensel olarak gelişmemiş insanlarla başladığı iddiasını çürütmektedir. Göbeklitepe'nin keşfi bu konu için en güzel örnektir. Bu keşifle yeryüzündeki ilk insanların hiçbir bilgisinin olmadığına dair iddia etkisini kaybederek Allah tarafından çeşitli donanımlara sahip bir şekilde yaratılan ilk Yani insan yaratılmıştır Allah tarafından. Bu da Hazreti Adem'dir. Hazreti Adem ise mükemmel bir şekilde yaratılmıştır. Asıl çıkarılacak sonuç budur. En güzel isimler Allah'ındır. Allah'ın Esma-i Hüsnası söz konusudur. Ey iman edenler, birbirinizin kusurunu araştırmayın. Birbirinizi ifşa etmeyin diyor. Allah bir kimseye ancak gücünün yettiği şeyle yükümlü kılar. Sorumluluk duygusu. Biz insanı en güzel şekilde yarattık. İnsansa Adem'dir yorumunu yapar. Deniz şıkkını doğru cevap olarak işaretleriz. Ey iman edenler, rükû edin, secde edin. Ardından da bu şekilde namaz kılarak Allah'a yakınlaşın, ibadet edin yorumunu bize vermekte Hac suresi. Bu parçada ibadetin faydaları ile ilgili asıl anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Günde beş vakit namazını kılan bir Müslüman her seferinde kendini Allah'ın huzurunda hisseder. Böylece insan Rabbini sürekli hatırlar ve onun emirlerine uygun gayret eder. Zekat ve sadaka ibadetleriyle Müslümanın malının bir kısmını ihtiyaç sahiplerine vermesi. Mal ve servet edinme hırsını azaltır. Oruç tutan kişi yeme, içme arzularını, şehvet ve öfke gibi güdülerini denetim altına alır. İbadetin tüm bu katkıları sayesinde kişi manevi olgunluğunu arttırarak Allah'a yakınlaşmış olur. Kişiye zamanı verimli şekilde kullanmayı öğretir. Vakit konusunda destek olur. Kişinin diğer insanlarla uyumlu bir şekilde yaşamasını sağlar. Çünkü cemaat olacaktır. Kişinin toplumdaki saygınlığı arttırır. Böyle bir şey mümkün değil. Bu dünyevi bir unsurdur. Namazın böyle bir durumu söz konusu olamaz. Allah ile insan arasındaki bağı güçlendirir. Çünkü kişi namaz kılarak Allah'a yakınlaşır. Huzurlu bir toplumun oluşmasına katkıda bulunur. Bu da toplumsal faydasıdır. Metin içerisinde kişi ibadet yaparak iç huzuru artar, hırsı azalır. Bununla beraber Allah'a yakınlaşmış olur. Bu yüzden Denizli şıkkı doğrudur. Bu parçada vurgulanan hususla aşağıdaki ayetlerden hangisinin mesajı ilişkilendirilebilir? İslam'a göre insan topluma ve çevreye karşı sorumludur. Bu nedenle sahip olunan imkanlar insanların yararına kullanılmalı, çevreye ve topluma zarar verecek tutum ve davranışlardan kaçınılmalıdır. Bu denge gözetilmediğinde çeşitli sorunlar oluşmakta, hayat insanoğlu için zor hale gelmektedir. Ey iman edenler! Allah'a karşı gelmekten sakınmanız için oruç, sizden öncekilere farz kılındığı gibi size de farz kılındı. Birinci ayet ibadeti vurgulamaktadır. İnsanların kendi işledikleri sebepleriyle karada ve denizde bozulma ortaya çıkmıştır. Dönmeleri için Allah yaptıklarının bazı sonuçlarını onlara dünyada tarttıracaktır.
Bu noktada kişilerin yapmış olduğu durumlar onların sorumluluğu altındadır. Bu sorumluluğun neticesinde zarar verecek tutumlardan uzak durmak durumundadır kişi. Bursa şıkkı metinle ilişkilendirilebilir ve doğru cevaptır. Sizler kitap okuduğunuz halde insanlara iyiliği emredip kendinizi unutuyor musunuz? Aklınızı kullanmıyor musunuz? İnsanın düşünmesini emreden bir ayet daha. Hakkında kesin bilgi sahibi olmadığın şeyin peşine düşme. Çünkü kulak, göz ve kalp bunların hepsi ondan sorumludur. Kesin bilgi sahibi olmak önemli ve kıymetlidir. Ey iman edenler, zannın bir çoğunluğundan sakının çünkü zannın bir kısmı günahtır. Birbirinizin kusurlarını ve mahremiyetini araştırmayın. İnsanların özel hayatını ifşa etmeyin yorumu da burada gelmiştir.